Merhaba, 20 Şubat 2025. Görmüş olduğunuz darphane ürün gruplarından çeyrek altın ve tam altın, tek altın, ziynet altın olarak da geçer. Kulpsuz olarak ağırlığı tam altın, tek altının 7 gramdır. Kulplu olarak 7.20'dir. Kulbu altın değildir. Çeyrek altında 1.81 kulplu olarak gelir gram ağırlığı. Kulbu altın değildir. Kulpsuz olarak da 1.75 gram ağırlığında gelir. Bugün aktarmak istediğim özellikle konu şu. 4 çeyrek altın bir tane tam altına fiyatsal olarak eşit mi? Şöyle ki arkadaşlar, hesap makinemizi alıyoruz hemen. Çeyrek altın alışı 5720 liradan şu an gerçekleşiyor. Çarpı 4 dediğimiz zaman çeyrek altın 4 tanesi 22.880 lira yapıyor. Fakat tam altını alışımız 22.800'den gerçekleşiyor. Fakat tam altının satışı ise 23.000'den şu an gerçekleşiyor. Çeyrek altının satışı ise 5775 çarpı 4 dediğiniz zaman 23.100'den gerçekleştirildiğini söyleyebiliriz. Yani gün itibariyle çeyrek altın satmanın daha mantıklı olduğunu, daha fiyatsal olarak yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Almak için de tam altının daha mantıklı olduğunu söyleyebiliriz.